Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda sizlere daha önceden bahsetmiş olduğumuz Bitay borsası ile alakalı ufak bir bilgi paylaşacağım. Aynı zamanda bizim şu an canlı olarak kazanmış olduğumuz miktarı gösterip bununla alakalı bir çekim gerçekleştirmiş olacağız bu video içerisinde. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz gibi öncelikle sizler de Bitay borsasının bu airdrop'undan faydalanmak istiyorsanız öncelikle açıklamalar ve yorumlar kısmındaki bağlantı linkiyle siteye ulaşabilirsiniz. Ulaştığınız zaman karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada adınız, soyadınız, telefon numaranız, e-posta adresiniz ve şifrenizle buraya kayıt açıyorsunuz. Kayıt açtıktan sonra muhtemeldir ki e-mail doğrulaması ve telefon doğrulaması sizlerden isteyecektir. Bitay borsasında özellikle sormak istediğiniz sorularla alakalı burada destek alabiliyorsunuz. Aynı zamanda iletişimde bulunabileceğiniz, size özel atanmış olan bir kişiyle görüşme şansınız var. Aynı zamanda hızlı bir şekilde desteklere, taleplere karşılık veriyorlar arkadaşlar. Bu bağlamda Bitay borsasının iyi olduğunu söyleyebiliriz teknik destek açısından. Şöyle hemen giriş yapalım. Bizler borsaya girdiğimizde arkadaşlar şu an bu borsa arayüzü Android cihazlarda indirebileceğiniz bir uygulama. Yani sizler Google Play Store'dan bunu indirebiliyorsunuz. Bakın burada indirdiğiniz zaman airdrop ile alakalı bilgi en baş sayfada karşımıza çıkıyor. Hemen içine girelim. Burada kazanmış olduğumuz B T Y'lerle sizler buradan Türk Telekom, Turkcell, Vodafone'la on bir B T Y karşılığında iki gigabayt internet alabilirsiniz. Onun dışında Bitcoin alabilirsiniz. Mesela bir B T ile bir T L karşılığında Bitcoin satın alabilirsiniz. Yani B T Y'ler burada sadece bakın görmüş olduğunuz gibi internet paketi alma, Bitcoin alma veyahut da işlem komisyonlarında aynı şekilde kullanılma, e, özelliği de var. Bir de aynı zamanda bunların anlaşmalı olduğu bazı yerlerde alışveriş yapma şansınız oluyor. Şimdi kazan kısmına geldik. Burada bakın davet kodu. Buradan alabiliyorsunuz davet kodunu. Aynı zamanda WhatsApp'tan paylaşabiliyorsunuz. Katılanlar kısmına geldiğimiz zaman şu ana kadar bizler tarafından buraya davet edilen toplam yirmi bir kişi adres onaylarına kadar işlemleri yapmışlar ve ilk on kişide bizler yüz elli B T Y yani yüz elli T L'lik bir kazanç elde etmiş olduk. Daha sonra bunu yirmi beş kişiye tamamlarsanız dört yüz T L alıyorsunuz. Aşağı gelelim. elli kişiye tamamlarsanız bin T L, yüz kişiye tamamlarsanız da iki bin beş yüz T L kazanabiliyorsunuz. Tamamladığınız zaman zaten burada olduğu gibi bakın gözükecektir. Bizde yirmi iki kişi var. Bu arkadaş da adres onayını yapmamış. En üstte on kişiyi tamamladığımız için bakın cüzdanıma aktar kısmı var burada.
Cüzdanıma yüz elli B T'yi yükle diyor. Buna bastığım zaman bize bir bilgi veriyor. Tebrikler, davetiniz ile katılan ve hesabımızı onaylayan on kişiyle birlikte kazancınız olan yüz elli B T'ye hemen cüzdanınıza yükleyebilirsiniz diyor. İşleme devam et diyorum. İşlemi ben bitirdim. Şimdi işlem bittiğinde arkadaşlar bir kere tıkladığınızda yüz elli B T olarak ilk defa tıkladığınızda sizin cüzdanınıza aktarıyor. Şöyle yapayım. Bakın buradan işleme devam et dediğinizde işlemi yapıyor ama yaptığıyla alakalı bilgi vermiyor. Ve sizin cüzdanınıza yüz elli tanımlanıyor. Bu on kişilik kazancınız oluyor. Daha sonra sizler tekrardan basarsanız bizim davetimizle gelen yirmi iki kişi olduğu için, yani toplamda on artı on olduğu için ben tekrar bastığımda bir yüz elli B T'ye daha bizim hesabımıza aktarılmış oldu. Yani burada sizler eğer yirmi beş kişiye tamamlayamazsanız, yirmi kişide kalırsanız yirmi kişinin kazancı olan üç yüz B T'ye de sizin hesabınıza şuradan göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi tanımlanabiliyor. Yani bizim yirmi kişiden kazanmış olduğumuz üç yüz B T'ye şu an bizim hesabımızda tanımlı. Yani kısacası şunu son kez söylemiş olayım. Eğer sizler yirmi beş kişiye tamamlayamazsanız, yirmi dörtte kaldınız diyelim. Sadece yüz elli kazanmazsınız, üç yüz kazanırsınız. Örnek verelim bir tane daha. Mesela buradan yirmi beş kişiye tamamladınız. Şurayı almadınız. yirmi beş kişiye tamamladınız. Buradan dört yüz kazanıyorsunuz. Artı diyelim ki elli kişiye tamamladınız. bin T L alıyorsunuz. Fakat elliye tamamlayamazsanız kırk dokuz oldu diyelim ki. kırk dokuz olduğunda ise buradan bir tane alıyorsunuz. yirmi beş kişinin ödülü olan dört yüz taneyi alıyorsunuz. dört yüz T L olan. Buradan da arkadaşlar iki tane alabilirsiniz. Yani toplamda yedi yüz T L kazanabilirsiniz. Kazanmış olduğunuz B T L'leri bu şekilde hesaplamanız mümkün. Bu video bu kadar. Bir sonraki videoda yeni airdroplarla, yeni videolarla birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.